Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Bu dizelerde Hazreti Peygamber'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine dikkat çekilmiştir? A şıkkı beşer olduğuna, B şıkkı rehber olduğuna, C şıkkı Allah'ın elçisi olduğuna, D şıkkı Kur'an'ın açıklayıcısı olduğuna. Evet, dizelerde Peygamber Efendimizin ölümlü olduğuna, yani onun da bizler gibi bir insan olduğuna, beşer olduğuna dikkat çekilmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. iki. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları mesajları eksiksiz ve doğru bir şekilde insanlara bildirmeleridir. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A şıkkı sıdk, B şıkkı ismet, C şıkkı tebliğ, D şıkkı emanet. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları mesajları eksiksiz ve doğru bir şekilde insanlara bildirmesine tebliğ denir. Doğru cevap C şıkkıdır. üç. Allah'ın elçisi dürüstlüğü ve güvenilirliği ile tanınırdı. O, toplumun sorunlarına karşı duyarlı idi. Peygamberlik görevi verilmeden önce de karşılaşılan sorunlara çözüm üretmede aktif rol alırdı. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in bu parçada sözü edilen özelliklerine örnek gösterilemez? A şıkkı Erdemliler Cemiyeti'ne katılması, B şıkkı emaneti korumada özenli olması, C şıkkı geçimini sağlamak için çalışması, D şıkkı anlaşmazlıklarda hakemlik yapması. Evet, geçimini sağlamak için çalışması Peygamber Efendimizin parçada sözü edilen özelliklerine örnek gösterilemez. Doğru cevap C şıkkıdır. dört. Aşağıdakilerin hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diğer peygamberlerden ayıran bir özelliktir? A şıkkı Allah'ın mesajını tebliğ etmesi, B şıkkı son peygamber olması, C şıkkı örnek bir insan olması, D şıkkı güzel ahlaklı olması. Evet, Peygamber Efendimiz'i diğer peygamberlerden ayıran özellik son peygamber olmasıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. beş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı karşılık beklemeden insanları İslam'a davet etmiştir. Bu doğrudur. B şıkkı Allah'ın mesajlarını uygulayarak insanlara örnek olmuştur. Bu da doğrudur. C şıkkı peygamberlik görevini yerine getirirken titiz davranmıştır. Bu da doğrudur. D şıkkı İslam'ı tebliğ etmekten çalışmaya zaman ayıramamıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz hem çalışmıştır hem de İslam'ı tebliğ etmiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. altı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazı sahabelerin dünyadan el etek çekip sadece ibadetle meşgul olacaklarına dair aldıkları karar neticesinde şüphesiz ki ben bunlarla emrolunmuş değilim. Elbette sizin üzerinizde nefislerinizin hakkı vardır. Bazen oruç tutun, bazen tutmayın. Gece hem ibadet edin hem uyuyun. Ben de hem ibadet ederim hem de uyurum. Oruç tuttuğum günler de olur, tutmadığım günler de. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyurmuştur. Bu hadisten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili hususlarından hangilerine ulaşılabilir?
Evet, bir. Ölçülü davranmayı tavsiye ettiğini. Evet, buna ulaşılabilir. iki. Kendisinin de beşer olduğu, buna da ulaşılabilir. üç. Örnek alınması gerektiği, buna da ulaşılabilir. Hususların üçünü de ulaşılacağı için doğru cevap D şıkkıdır. yedi. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. De ki görenle görmeyen bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Bu ayetten Hazreti Peygamber ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A şıkkı beşeri özelliklere sahiptir. Evet, bu çıkarılabilir. B şıkkı soyut alemin tümüne hakim değildir. Doğru, bu da çıkarılabilir. Çünkü gaybı bilmediğini söylemiştir. C şıkkı kendisine has özellikleri bulunmaktadır. Ayetten bu çıkarılamaz. D şıkkı Allah'ın emirlerine göre hareket etmektedir. Evet, ayetten bu da çıkarılabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. sekiz. Ben peygamberlerin ilki değilim. Bana ve size ne yapılacağını da bilemem. Ancak bana vahyedilene uyarım. Ben yalnızca açık bir uyarıcıyım. Bu ayetten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı kimi konularda ilmi sınırlıdır. Buna ulaşılabilir. B şıkkı insanları ikaz etmekle görevlidir. Buna da ulaşılabilir. C şıkkı Kur'an'a tabi olmakla yükümlüdür. Buna da ulaşılabilir. D şıkkı peygamberlik zincirinin son halkasıdır. Şimdi verilen ayetten buna ulaşılamaz arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır. dokuz. Numaralanmış tutum ve davranışlardan hangileri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vasfı ile daha çok ilgilidir? bir. Vahyi açıklama. Evet, bu peygamberlik vasfı ile ilgilidir. iki. Aile yaşamıyla örnek olma. Evet, bu çok peygamberlik vasfı ile ilgili değildir. üç. İbadette devamlılığı önemseme. Bu da peygamberlik vasfıyla ilgili değildir. dört. Allah'ın mesajını olduğu gibi iletme. Evet, bakın bu da peygamberlik vasfıyla doğrudan ilgilidir. Dolayısıyla bir ve dört doğru cevap B şıkkıdır. on. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A şıkkı, andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'ı ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimselere güzel bir örnek vardır. B şıkkı, de ki ben kendim için Allah'ın dilediği dışında ne bir fayda elde edebilirim ne de zarardan kurtulabilirim. C şıkkı, de ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. D şıkkı, dediler ki bu nasıl peygamber, yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor.
Şimdi B, C ve D peygamberin özellikleriyle ilgili ayetlerdir. A şıkkı ise farklıdır. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. on bir. Numaralanmış hadislerin hangileri Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin açıklama görevi ile ilgilidir? bir. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. iki. Haccın nasıl yapılacağı ile ilgili kuralları benden öğreniniz. üç. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişiye, kişi ya hayır söylesin ya da sussun. Evet, bir ve iki e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin açıklama görevi ile ilgilidir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. on iki. Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu ayetteki altı çizili husus Hazreti Peygamber'in olma özelliklerinden hangileri ile ilişkilendirilebilir? Evet, altı çizili husus rahmet. bir. Öğretici, iki. Merhametli, üç. Güzel ahlaklı. Evet, rahmet, öğretici olmak, merhametli olmak ve güzel ahlaklı olmak ile ilişkilendirilebilir. Doğru cevap D şıkkıdır.